Aycan da aynı tepkiyi veriyor, o da aynı tepkiyi veriyor.
Dün gece konuşmuşlar mı diyorsun yani? Dün gece anlaştılar yani, yarın ben geleceğim sana sürpriz yapacağım.
Bence her gece. Abi Allah aşkına yapmayın ya. Benim gördüğümü siz nasıl göremiyorsunuz? Direkt mesela elmalarımız da gelmiş dedi, anladın mı mesela? Hani elmalarım.
Adam yakalıyor.
He? Diyor ki hani elmalarımız da gelmiş.
Yakalıyorsun diyorum.
Adam bir alır bakar, bu kırmızı şeyine yastığa benziyor. Bu ne der? Bakar ne olabilir? Elmadır bu yani, anladın mı? Niye vermiş olabilir diye düşünür. Yorum yapar, böyle yapar. Gidip de böyle masanın başına gidip aa elmalarımız da gelmiş demez yani. <laughs>
Sipariş etmiştim.
Mesela Başak
Ben yatıyorum abi.
Afyon'dan.
Burcu'ysan bunu yakala.
Ben yatıyorum abi.
Bak şimdi. Bir şey söyleyeyim.
Afyon'dan sipariş etmiştim.
Başak Burcu'ysan bunu yakalarsın.
Ben yatıyorum kardeş.
He?
Ben yatıyorum.
He.
Başak Burcu Adnan.
O biliyor benim niye, nasıl yakaladığımı.
Sipariş vermiştim.
Adam detaycı abi.
Ya ben dikkat ederim.
Ben ona bakmadım ben.
Orada olmasam da duyarım, anladın mı? Görürüm bunları ama böyle abi gelip de <laughs> aa bizim elmalar da gelmiş zaten. Beraber sipariş vermiştik de bunları.
Evde de 6 kişiyiz değil mi?
Evet. <laughs>
Aynen.
6 kişiyiz.
Ya Adnan yapma Allah aşkına ya.
Evde de 6 kişiyiz ya.
Evet 6 kişiyiz ama böyle şeyler bana soğuk geliyor ya.
Bir yanlışı düzelteyim diye geldim.
Korkuyor musun?
<laughs> 4 nala geliyor bizimki.
Senin elman da geldi.
Çok güzel olmuş burası değil mi?
Rabiş.
Aycan'la beraber yaptık.
Ha sen de mi yaptın?
Evet, biz beraber ikimiz. Bu da Gökhan'ın ama biz buna not yazmayı unuttuk.
Ya biz sadece Onur'a yapıldı zannettim.
<laughs> Ben de diyorum ki sarmanın burada ne işi var?
Gökhan'ın. Sonra ben de...
Kardeşim o zaman Gökhan bunu yer.
Yedim kardeşim, tadı çok güzel ya.
Yemedin ki.
Çok mu çirkin?
Vallahi yemedin.
Kötü mü?
Hayır be, tadı çok güzeldi.
Yemedi, hiç yemedi.
Beğenmedin mi?
Ben yedirmedim insanlara.
Ne?
Beğenmedin mi kardeşim?
Ben çok beğendim.
Beğendim.
Ama
Yedi yedi.
Tam da benden olduğunu
Gökhan niye yemiyor onu anlamadım.
6-7 tane yedi.
Ha?
bilmiyor.
6-7 tane yedi.
Ne?
Hayatım bir saniye. Tadı çok güzel.
Gökhan bir ağzını açsana.
Kötü müymüş?
Tamam bir aç.
Beğenmedi mi kardeşim?
Niye kardeş? Ne? Yemedi ki daha.
Beğenmediniz mi?
Ben yedim.
Kötü mü? Yapma gözünü seveyim, sabaha kadar uğraştık ya.
Gökhan şunu da yesene. Aa, sevgilinin elleriyle yapmış ya. Ben normal Aycan'ım Aycan sandım da yememene bir şey
Evet.
Böyle bir şey.
demedim.
Aycan'ın değil bu Gökhan'a. Biz Aycan'a bunları hazırladık Onur'a.
Al kardeşim al.
Sonra ben de bana...
Böyle bir şey yok.
Ver ver peçeteyi ver kardeşim.
Öyle mi? Kötü mü?
Yesene.
Bunun kesinlikle tarifini bana vermelisin.
Çiğneyerek yut, çiğneyerek. Çiğne.
Aa, Adnan.
O kadar lezzetli ki adam haz alarak yiyor baksana.
Beğenmiş işte.
Vallahi harikasın.
Beğenmediniz mi? Çok mu kötü?
Ya güzeldi güzel.
Ne?
Ben yedim güzeldi.
Ben çok beğendim, ben yedim.
Niye kardeşim,
Ben de yedim.
İzleyebilirsin.
4 tane yedim güzeldi.
ne var ki?
Güzeldi.
Berker. Niye böyle
Yok ya güzeldi.
Şaka yapmıyorlar arkadaşlar güzeldi.
konuşuyorsun? Ha.
Ben yedirmedim sana, kimin olduğunu bilmiyorsunuz ya.
Ben bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Yemin ediyorum Gökhan şunu, şu tencereyi yer.
Gökhan'ın tabii ki de.
Senin için şu tencereyi
Ama şimdi sen varsın
Yer.
yer.
diye yemiyor. Sen varsın
Yok sen
Yer misin?
diye yemiyor.
varsın diye değil.
Yerim de şu an yemem, beni biliyorsun.
Bence Gökhan şu an yer onu.
Yer.
Gökhan yemeği seven adam.
Şu an yemem ama.
Yer kanka, niye yemesin?
Ben inanıyorum Gökhan'ın şu an o yemeği hepsini yiyebileceğine.
Ben de inanıyorum.
Evet.
Ben inanıyorum abi.
Yer abi.
Ben de canı gönülden inanıyorum.
Yer.
Sen de yersin.
Yer Adnan.
Ben de yerim.
Ye.
Ah yiyorum.
Hadi.
Ben yiyorsam Gökhan da yer bence.
Hadi.
Gökhan'a bir tencere sarma sarmıştım dün gece. Bugün de yemesini istedim, beğeneceğini düşündüm. Ama beğenmedi, fark ettim. Beğenmemesine rağmen yedi. İnsan sevdiği için çiğ tavuk bile yermiş. Hayatım sorun değil, ben senin için yine yaparım, öğrenirim.
Yani adam bana demediğini bırakmadı ve ben bunun cevabını verdim.
Bence bu kadar kolay bitmemeli.
İşte öyle olmuyor canım. Yaşayınca anlarsınız. O kadar...
Tamam, biraz daha yavaş tepki verebilirsin. Yani insanlarla konuşa konuşa alıştın ama bana biraz daha sakin olabilirsin Didem.
Ya zaten sorun da burada. Sen yükseliyorsun, yüzüğü ortaya koyacak derecede sinirleniyorsun, orada bayılmıyorsun.
Ay canım sana niye saygılı olsun?
Bir saniye durur musun?
Sen onunla aynı seviyede misin? Kendini hanımefendi kaftanında görüyor.
Gamze bir saniye. Sorun şurada. Siz tartışıyorsunuz. Gamze Adnan'ı kötülerken sen onun Adnan'ı hiç korumuyorsun. Bunun için yükseliyorsunuz, anlarım. Bunun için tartışıyorsunuz. Onu da anlarım. Sen Adnan'ı korumamışsın diye. Adnan çünkü kendini koruyacak bir kadın istiyormuş zaten. Açık açık söyledi. Hani bunun için tartışırsınız, hepsini anlarım.
Hayır bir şey çok özür dilerim. Ay bir şey arada bir şey söyle.
Yüzüğü de bölme, yüzüğü de çıkardın koydun oraya, onu da anlarım. Orada bu kavganın esnasında tansiyonun yükselip bayılmadın. İsmin çıkmaya başladı. İşte bilmem ne oldu, gidecek mi belli oldu, bilmem ne. O üçlünün içine girdikten sonra bir strese, sinire girdin. Bir de ayrılma korkusuna girdikten. Buradan ayrılma korkusu muydu? Adnan'ı zaten terk etmiştin. Evden ayrılma korkusu mu buydu o bayılmanı? Bir türlü çözemedim.
İşte ayrılma korkusuydu. Vücut dengemi kendim ayarlıyorum. Tansiyonumu da kendim ayarlıyorum çünkü. Ben böyle bir makineyim.
Hani biz hepimizi böyle bir şeye sokmanın, hepimizi psikolojik bir sıkıntıya sokmanın ne kadar hakkın var senin buna?
Ben böyle bir robotum. O yüzden kendimi ayarlayıp bayılma dakikamı kendim ayarlıyorum. Böyle bir makineyim.
Kaç dakika bayıldın? 5 dakika sürmedi mi?
Yani böyle bir makineyim.
Hı hı.
Anladın mı? İşte öyle bir anda kendimi
5 salise.
Çok korktum.
bayıldırttım.
5 salise.
Rahatsızım yani.
Bak 5 dakika sürmedi ve elim ayağıma karıştı.
5 salise.
Evet, korktuk bayıldığında ama
Yani böyle bir stres. Hatta ben senin ikinciye dedim ki artık ikinci çekilişlerde ismin çıkmadı falan, artık kendine gel. O korkuyla hala olay o bir kere halbuki ismi çıkmış.
Benim bak isim çıkıp çıkma meselesi değil.
İkinci çekilişte bir kere daha çıkmış ismin.
Gerildim, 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 gerildim.
Benim anlamadığım yer, tamam Adnan'la gerildiğin ve yüzüğü attığın dakika bayılsan diyeceğim ki kız hakikaten bunu kaldıramadı.
Bu kadardı. Buradaydım artık yani.
aslında bayılmadın, tansiyon düştü herhalde.
Üzüldü diyeceğiz. Ama sonraki olayda evden gitme muhabbetine girdikten sonra ayılıyorsun, bayılıyorsun.
Çünkü bayılmak hemen
Korkun senin ondan ayrılmak mıydı, evden gitmek miydi?
Evden gitmek için çok üzüldüm. Evet, daha önce bayılamamıştım.
Bilemiyorum.
Tam gidiyordum ya. O şeyi yapamamıştım. Anladın mı? Şimdi dedim ki bayılayım. Belki insanlar bana inanır dedim.
Ben mutfağa gidiyorum sonra.
Senin böyle bir şey hakkın var mı?
Çünkü canım tansiyonum düştü diyorum.
Hepimizi üzmeye hakkın var mı?
Bak açtım ve psikolojim gerçekten iyi değil ve ben gerilmiştim. Anladın mı?
Daha yeni yemek yedim o yüzden ya. Gelmeden önce.
Öyle diyorsun.
Özür dilemeye mi geldin?
Ne özrü, biz barışmıştık zaten.
Finalde yaptığını hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, sarıldığımızı hatırlıyorum.
Hadi. Haftalık özürlerinden bir tanesini dile de barışalım.
<laughs> Ama sarılmıştık, onu hatırlıyorum.
Tam sarıldık zaten, hep sarılıyoruz.
Finalde ben gideceğim diye korktun değil mi?
Yo, hiç korkmadım.
Üzüldün.
Yo.
Üzülmedin. Niye o zaman yanıma geldin?
Ne bileyim öyle değişiklik olsun diye.
Özür dile.
Özür dilerim.
Ne için özür diliyorsun?
Üzdüğüm için.
Ne için üzdün beni?
Üzdüğüm için.
Benim yapmadığım bir şeyi yapmışım gibi söylediğin için, kıskandığın için.
Kıskandığım için.
Kıskanıp öyle söylediğin için değil mi?
Tamam.
Doğru mu? Kıskanıp iftira attığın için. Aferin kuzuma. En azından özür dilemesini biliyorsun.
Tam özür diledim işte.
Bir şey söyleyeyim, bu çiçek niye hala burada ya?
Ne çiçeği?
Şu erkek gibi kadın.
<laughs> Ben ne bileyim. Tamam, özür diledim. Ama bir şey söyleyeceğim. Sen o zaman ben özür dilemeden önce de gelip sarıldın. Demek ki benim gitmemi istemiyorsun.
Ne alakası var canım, Allah Allah.
Üzüldün.
Sonuçta ilk günden bugüne kadar hep burada beraberdik. Bir ahtı vefa borcum vardı.
Vefa yüzünden yani.
Yoksa aşk ne demek?
Geldim böyle sıkı sıkı tuttun böyle.
Sevgi ne demek? Vefa ne demek?
Ha?
Öyle sıkı sıkı tutarım ben.
Şakalar yaptın beni güldürmek için.
Yo, yapmadım ne zaman.
Yaptın.
Sen zaten hep gülüyorsun.
Hayır, gülmüyordum, ağlıyordum. Sonra sustum.
Hep gülüyorsun, hep gülüyorsun.
Tamam o zaman barıştık.
Ha?
Barıştık.
Ne zaman barıştık ya?
Şimdi. O gün de barışmıştık.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.